Merhaba arkadaşlar, üç Kasım Kocaeli yarış programıyla karşınızdayım. Kocaeli'deki sekiz programlı Kocaeli programında Altılı Ganyan'da çalışmamda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı Maiden koşu. Kocaeli birinci ayakta arkadaşlar. üç numaralı Dragon Pearl alternatif bankolarımdan bir tanesi. Kazanmasını beklediğim safkan. iki numaralı Demirinci, altı numaralı Lady Navajo rakipleri. Demirinci'ye baktığımız zaman dil bağı taktıktan sonra bir on altı otuz dokuzluk derecesi ve ikinciliği ile yine Lady Navajo bir on altı yetmiş beşlik dil bağı taktıktan sonraki ikinciliği ile dikkat çeken safkanlar. üç numaralı Dragon Pearl, altı numaralı Lady Navajo, iki numaralı Demirinci. Kocaeli'de ilk ayakta sizlere önereceğim safkanlar. Kocaeli ikinci ayak on bir numaralı Ozan'ın oğlunun kazanmasını bekliyorum. Hafif kilonun avantajını kullanarak rakibi üç iki numaralı Gönül Avcısı, bir numaralı İstanki. bir numaralı İstan'a dikkat, altmış iki kilo olmasına rağmen son üçüncülüğüyle dikkat çeken İstan, Demirbars Atiksoylu'nun arkasından üçüncülüğüyle farklı koşmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi ikinci ayakta Kocaeli'de. Ki Kocaeli'ne baktığımız zaman arkadaşlar Ozan'ın oğlu iki bin metre mesafede iki yirmi beş seksen altılık derecesi ve ikinciliğiyle yine Gönül Avcısı iki bin metrede iki yirmi dörtlük derecesiyle kazandı. Yalnız Ozan'ın oğluna baktığımız arkadaşlar her ikinciliğin arkasında bir tabela dışı mevcut. Bir iyi kötü, bir kötü, bir iyi koşuyor, bir kötü koşuyor. Bakalım bunu bozabilecek mi Ozan'ın oğlu, on bir numaralı Ozan'ın oğlu ki sonrasında Gönül Avcısı, iki numaralı Gönül Avcısı ve bir numaralı İstan rakipleri. Kocaeli üçüncü ayak. bin sekiz yüz metre mesafeli yamak bir koşuda arkadaşlar on numaralı Zemani'ye dikkat ki şöyle bir şey göstereceğim sizlere. Zemani'nin Kocaeli performansı yabana atılır bir şekilde değil arkadaşlar. İki tane ikincilik, bir tane birincilik var ama birinciliklerine baktığınızda start problemi olan Safkan on boy startta kaldığı koşuyu kazanma başarısı gösterdi. İkinci olduğu koşuda sekiz boy startta kaldı. Vermiş olduğu altmış iki günlük aranın kendisine iyi geleceğini, startta problem yaşamaz ise, düzgün bir çıkış yapabilirse çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Ee, sonlardaki etkili ataklarıyla on numaralı Zemani'nin koşuyu kazanmasını bekliyorum. on numaralı Zemani'ye dikkat. altı numaralı Star Scream yine aynı apranti ile yarış kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da Star Scream Zemani'nin rakibi olmaya çalışacak. Zemani tabii starttan düzgün çıkabilir ise ki Baktığımız zaman Özgür Ordu ile Star Scream'in iki bin metre mesafede kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Yine bin beş yüz metre mesafede, iki bin metre mesafede kazandığını görüyoruz. bin beş yüzde ikinciliği mevcut. Yani kendisini tanıyan apranti ile start alacak olan altı numaralı Star Scream koşuyu kazanabilir. Dikkat, dört numaralı Sidedi ekürisi ile birlikte yine koşuda söz sahibi olmaya çalışacak safkanlardan bir tanesi yedi numaralı Oğlum Barış'a dikkat arkadaşlar ki dört numaralı Sideli ve yedi numaralı Oğlum Barış'ın aprantileri birincilik olarak en çok birincilik kazanan aprantiler olarak göze çarpıyor. Üçüncü ayakta on numaralı Zemani'ye dikkat. altı numaralı Star Scream rakibi olmaya çalışacak. Düzgün çıkabilirse tabii ki on numaralı Zemani, altı numaralı Star Scream ile dört numaralı Sideli ve yedi numaralı Oğlum Barış da aprantilerin birincilik olarak dikkat çeken safkanlar. Dördüncü ayakta Kocaeli'yi seven safkanlar bir araya gelmiş durumda arkadaşlar ki baktığımız zaman bir numaralı Sonoğul Kocaeli performansına baktığımızda son beş yarışta dört birincilik bir üçüncülük. Peköz Kocaeli'de henüz geçilmedi arkadaşlar. dört tane birinciliği mevcut. iki tanesi iki binde, bir tanesi bin dokuz yüzde, bir tanesi bin dört yüzde. Yine Baba Arif'e baktığımız zaman arkadaşlar Kocaeli'de dokuz tane birinciliği mevcut. Emirsoy sadece bin beş yüzde yedi da yedi defa birincilik kazanan Kocaeli'yi seven safkan yine bin sekiz yüz metre mesafeli koşuyu da koşuyor olacak. Dördüncü ayakta bir numaralı Sonoğul, üç numaralı Peköz, dört numaralı Baba Arif, altı numaralı Emirsoy, Kocaeli'yi seven, dikkat çeken safkanlar arkadaşlar ki ben bir numaralı Sonoğul üzerine odaklanıp kazanmasını beklediğim safkan. üç numaralı Peköz yine Kocaeli'deki geçilmezlik serisini devam ettirmeye çalışacak. dört numaralı Baba Arif bu pist ve mesafede kazanıyor. altı numaralı Emirsoy yine pist ve mesafede dikkat çeken safkan. beşinci ayak iki numaralı Karamürselli banko atım. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar. Son ayakta bir numaralı Ergüçlü'nün çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum. on üç numaralı Tövbekar kendisini bozar ise yedi numaralı Tutana'ya dikkat diyeceğim arkadaşlar ama Mustafa Çiçek ile Tövbekar'ın hızlandıracağı koşuda arkasına takılıp viraj döndükten sonra bir numaralı Ergüçlü'nün koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. Kocaeli'de hepinize bol şanslar arkadaşlar.